Evet arkadaşlar, Oduncu Kardeşler'de bugün Game Türk serverında Zone 85 map'inde oynuyorum. Nasıl bir şeyse artık bu. Görüyorsunuz, lag görüyorsunuz. Açıl lan, açıl. Daha ortadakileri almışlar. Allah doldur. Biz de bunları alalım. La gelsene. Oğlum böyle bir lag yok ya. Hiçbir serverda böyle lag görmedim ben. Gel sen gel. Geberttim. Artsing miydi? Banaydı. Bana artistik yapmayacak mısın demek ki. Ez değil. Yok ya. Ben geberttim. Iron kılıç. Tamam. Ha, bir şey yok. Yine bir şey yok. O zaman biz de gidelim ya. Bir kişiyi geberttik arkadaşlar şimdiden. İyi gidiyoruz. Yani bir kişi. Yaktık tabi çakmakla. Adam kendini bir şey sandı. Çakmağı gösterdik hem de. Ona rağmen geldi. Bu da olmaz. Yani adamda sorun var. Ben de değil. Açlık da bayağı arttı ya. Şu Golden Apple'ı yemek zorunda kaldım. O 10 oyuncu kalmışız şimdiden. Chestplate falan bulmazsak bizi orada rırırırı. Oraya da söylemek için. Anlayız. Ya öldürmeyi hala sıfır ya. Orada adamı yaktım ben. Oyun demek o tarz şeyleri algılamıyor. Bildiğin kılıçla vur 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 öldür anlıyor. Tamam. Allah adam yay ok full. Biz hala da böyle kalmışız. Arkadaş ya.
Adam şimdi benim peşime takılmasın ama. Yakarım ben adamı. Hepsini böyle yapacağım.
Neyinizin o saatlere girmek de neyin nesi?
Tamam yani. Tamam. Şöyle bir geçelim. Neler var burada? Chest falan varsa. Golden Apple. Bu da bir şey. Aldı. Gidiyoruz. Bu ne? Bu ne? Heh. Tamam. Chest yokmuş bunun üstüne. Belki şurada bir chest falan vardır. He. Heh, yemek. Buranın etrafına bakalım. Neymiş ne değilmiş. Buradan yukarı mı çıkılıyor ya? Buradan şimdi böyle yaptık. Ha. Anladım. Şöyle çık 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 çık. Bana ne? Yok. Evet, zıpla. Orada yok. Orada, onun oradakinde de yok. Tamam. 15 dakika içerisinde. Şurada chest yok. Bir çıkamadım. Heh. Aha, chest plate. Tak şunu. Kim team oluyor oğlum? Bana diyorsan okey yani. Tamam. Gerek yok. Şu golden apple yenmeli. Aha, bulduk. Tamam. Bulduk bir şeyler ya. En azından boş girmeyeceğiz şeye. Neydi? Deathmatch.
Aynısı var zaten. Problem değil. Normal yürüyerek gidelim de yavaş yavaş. Çünkü açlık ise ters. Gene istek. Bari diamond olaydı da ortada yapardık. Ortaya da geldik sanırım. Bir iki chest bari. Tamam. O 5 oyuncu olarak kalmışız. Adamlar beni doğrayabilir. Chest oradaki gördüğüm kadar güçlü. Ya elinde ok falan varsa. Heh, yemek bulduk. Şunu al, koy şunu şuraya. Tamam. Oyun bitmesine 13 dakika. Tamamdır. Chest var orada. İnşallah buradakileri açmamışlardır diyordum ki. Açmamışlar. Lan bir koş. Heh. Şunun üstündeki chest'ler acaba nasıl gideceğiz? 30 saniye içerisinde mi? Bismillahirrahmanirrahim. Burada da bir şey. Allah'ım ya. Ben şunu yiyeyim de. Heh. Heh, fullenmiş, o yüzden yiyemiyormuşuz. Golden Apple. Çok işimize yarayacak. Gel sen gel. Bu bölge yapılamıyormuş demek ki. Oo, kazandım arkadaşlar, birinci oldum. O öldürme 2. Şöyle full demir set olmak istiyorum. O yap, izin vermedi arkadaşlar. Birinci oldum. Yani şu an güzel bir şey bence. Bu videoyu da bitiriyorum. Hoşçakalın.